Tabii bugün yanımda yine SGK müdürümüz yanımızda, konuyla ilgili detaylı bilgi verecek Sayın Mehmet Gülpak müdürümüz yanımızda. Yine emeklilerimizi temsilen Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Semiha ablamız yanımızda, Semiha Tokatlı. Böyle sizlerle üçlü bir basın toplantısı yapacağız. İşin esasında bizim bu olaya kökünden karşı olduğumuz, yani çalışan emeklilerden destek priminin kesilmesine biz kurum olarak zaten temelden karşıyız. Ancak tabii ki ortada bir kanun var, kanunun bir uygulaması var. Sizler de daha önce hatırlıyorsunuz, bu konuda çok mücadele etmiştik. Bir ara çalışan emeklilerden kesilen destek primi oranı çok yüksekti. %32'lere 33'lere kadar çıkmasıyla ilgili bir uygulama vardı. Ama yapılan girişimler neticesinde bu 12'ye düşürülmüştü. Her yılda bir bir artmak kaydıyla 15'te sabitlenecekti. Şu anki uygulamamız bu. Tabii bu destek primi uygulamasında bizim 4B dediğimiz bağ kurullarımızda genelde kesintiler birçoğu da zamanında yapıldı. Ama özellikle 4A dediğimiz SSK emeklilerinde çalışanlarda kesintiler zamanında yapılmadı. Çünkü tespit edilemedi, bulunamadı. Tabii zamanındaki o bilgi işlemi ağının da çok sıkı olmamasından dolayı birçoğu kapsamın dışında kaldı veya birçok emeklimiz, çalışan emeklimiz konudan habersizdi. Öyle bir rakamlar çıkıyordu ki bu yapılandırma çıkmadan önce sistemi açtığınızda 12 bin lira, 13 bin lira, 14 bin lira bir emekliye destek primi kesintisi geldi. Tabii buradan insanlar çok rahatsız oldu. O zaten emeklinin elindeki ücret geçimini sağlayacak nitelikte değil. Bir de bu destek primi kesintisi gelince insanlar çok zor durumda kalmıştı. Konuyu tabii sürekli yukarı taşıyorduk bunun çözüme kavuşturulmasıyla ilgili. Ve netice olarak 10 Ocak 2013 tarihinde 6385 sayılı kanunla Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası'nın kanununda yapılan değişiklikle bir yapılandırma getirildi. Bu yapılandırmadan da bu üzerinde kesintisi olan tüm emeklilerimizin yararlanmasıyla ilgili bir kanun. Ancak yine bazı emeklilerimiz konudan habersiz. Bunu özellikle bugün sizler aracılığıyla tüm çalışan emeklilerimize duyurmak adına bu basın toplantısını yapıyoruz. Bu kanunda yine bazı güzel düzenlemeler var, kolaylıklar var.
Bu yapılandırmadan işte tüm emeklilerimizin, bu durumdaki emeklilerimizin yararlanmasını arzu ediyoruz. Bu süreli bir kanun. Neticede 1 Şubat'ta başlayıp 31 Mayıs'ta son bulacak bir yapılandırma. Ödeme kolaylıkları getirildi. Bunları biraz sonra müdürümüz detaylı olarak sizlere sunacak. İşte 6 aylık, 9 aylık, 12 aylık ve 18 aylık dönemler halinde bir taksit imkanı da bunlara getirildi. Tabii faizleri de var bunların netice olarak. Peşin ödemede faiz yok ama peşin ödemenin dışındaki 6 aylıkta işte 1.5 gibi görünüyor. 9 aylıkta 1.7 gibi görünüyor. Efendim 12 aylıkta galiba 1.10 olarak gözüküyor ve 18 aylıkta 1.15 gibi bir faiz oranı gözüküyor. Tüm çalışan emeklilerimizin en azından daha fazla rakamlarla karşı karşıya kalmamak adına bu yapılandırmadan süresi içerisinde, yani 31 Mayıs'a kadar süresi içerisinde yararlanmasını arzu ediyoruz ve sizler aracılığıyla kamuoyuna duyuruyoruz. Bu konuyla ilgili hem birliğimizde danışmanlık hizmeti verilecek, hem aynı zamanda Türkiye Emekliler Derneğimizde de aynı şekilde sürekli danışmanlık hizmeti verilecek. Yani bu emekli arkadaşlarımızın, çalışan emekli arkadaşlarımızın gerek bize müracaat etmeleri, gerek derneğimize müracaat etmeleri halinde zaten kendilerine her türlü imkanı biz burada sunacağız yasal prosedürleri yerine getirmek adına. Bunu burada bir kez daha ifade ediyorum. Ve ilçelerimizde çalışan emeklilerimizin de merkeze getirilmeyecek. Sadece bu işlem için değil, sağ olsun SGK müdürümüz çok ciddi çalışmalar yaptı bu anlamda. Merkezlerimizin tamamını çalışır hale getirdi. Ve Anamur'daki vatandaşımız Anamur'dan, Gülnar'daki vatandaşımız Gülnar'dan, Mut'taki Mut'tan, Çamlıyayla'daki Çamlıyayla'daki oradaki irtibat bürolarımızda, merkezlerimizde herkes bulundukları yerden bu müracaatları yapabilecek. Güzel yanı da bu. Daha sonra biz onların hepsini Mersin'e getirmek kaydıyla değerlendirmesini yine buradaki SGK müdürlüğümüzde yerine getireceğiz. Ben sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Önemli olan çok önemli bir konu. Bu konunun duyurulması amacıyla da sizlerin burada bulunmanız bizler için de bir şans. Ben tüm emeklilerimizin, il genelindeki tüm çalışan emeklilerimizin bu yapılandırmadan süresi içerisinde yararlanmasını kendi menfaatleri adı olduğunu duyuruyorum ve sözü şimdi Emekliler Cemiyeti Türkiye Emekliler Derneği Başkanımız Sayın Tema Tokatlı'ya buyurun. Buyurun.
Artık Türkiye Emekliler Derneği olduğumuz için teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Adı evet biraz değişti.
Değerli arkadaşlar, hepinize ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hakikaten emeklerin sorunu çok olduğu için ben uzun uzun anlatmak istemiyorum. Aşağı yukarı hepiniz biliyorsunuz. Bir emekli hakikaten çok zor durumda. Bunları çoğunuz biliyorsunuz. O bakımdan bu bizim için yapılan bu yapılandırma o kadar önemli ki insanlar dün daha evvelsi gün bir haftadır ağlayarak geliyorlar. 15-20 milyon bir paranın kesintisinden bahsediyorlar. Biz öyle büyük şanslı bir insanız ki böyle bir müdürü, il müdürünü buraya nasip etti. Geldi ve konuyu çok titizlikle takip ediyor ve bizlere yardımcı olmaya çalışıyor. Huzurunuzda kendisine teşekkür ediyorum. Bize açıklamaları yaptığı için Berat Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Lazım gelen açıklamaları yaptı. Ben şunu söylemek istiyorum. Uzun uzun söylemek istemiyorum. Emeklinin durumu malum, aldıkları maaş malum. Acaba hükümetimiz diyorum. Bunu da hakikaten Ankara'ya gidiyorum 4-5 ay, 4'ün 5'inde Ankara'dayım. Bakanımız katılacak toplantımıza. Bunu ona ileteceğim inşallah. Bir defaya mahsus olmak üzere 10 milyon emeklinin içinden 1 milyonu borçlu. Bu borcu emekli kesintisinden borçlu. Bunu affetseydi ne olurdu? Ben bu kelimeleri aynen orada bakana söyleyeceğim. Hepinizin malumatı olsun. Hakikaten 10 milyonun içinde 1 milyon ne olacaktı? Affedilseydi ne olacaktı? Belki şimdi biraz bakan, müdürümüz burada olduğu için belki bana biraz kızacaktır ama bunu özellikle söylemek istiyorum. Çünkü emekli çok zor durumda yaşayan bir insanlar. 15 milyon, 20 milyon destek primi kesilmeyen insanlar var. Evlatlarına bir iş açmış, o evlatların üzerinden gelen borçlar var. Veya kendisi ekmek parası bulamamış, bağ kurulular, işçi emekleri gidiyor, ek iş yapıyor, bunların mücadelesini veriyor. Bunları duyurmak istiyorum ben. Onun için bizim şeyimizi bir bir açıkladı Talat Bey, Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Bundan sonra ben de bir yardımcı bulacağım kendime. Bu emeklerin sorunlarını takip edecek SSK'dan bir destek primi, destek değil de yardımcı alacağız. İnşallah sizlere daha güzel açıklamak yapılacaktır. Hepinizi bağ kurulları ve işçi emeklerini derneğimize davet ediyoruz. Dernek niye iş yapıyor demeyin. Dernek çok iş yapıyor. Bunun için de mücadele veriyor. Ve Ankara'ya kadar da bunun için gidiyoruz. Başkanlar Kurulu toplantısı var. Sayın Müdürümün de haberi var. O bakımdan sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sağ olun, teşekkür ederim katıldığınız için. Çok şeyler söylemek istiyorum ama söyleyemiyorum, söylememem lazım. O bakımdan kusura bakmayın.
Evet. Teşekkür ediyoruz Sema ablamıza. Tabii söylenecek her şeyi söylemek lazım. Yani ona göre de insanlar gardını alsın. Şimdi sözü SGK Müdürümüz Sayın Mehmet Gülpağ'a veriyorum. Bu uygulamayla alakalı sizlere teknik ve detay bilgileri Sayın Müdürüm verecek. Buyurun Sayın Müdürüm.
Değerli basın mensupları, 10 Ocak 2013 tarihi itibariyle 6385 sayılı yasamız yürürlüğe girdi. Bu öncesinden de sonrasından da çok konuşuldu. Burada hem esnafımızı hem de emeklilerimizi ilgilendiren hususlar olduğu için ben başkanlarıma katıldıkları için çok çok teşekkür ediyorum. Bir yönüyle esnaf, bir yönüyle emekli. Çalışma hayatını bir şekilde nihayete erdirmiş emeklilerimiz çeşitli sebeplerle kendi adlarına iş yerleri kurarak çalışmaya devam ediyorlar. Bunlardan da sosyal güvenlik destek primi kesilmesi gerekiyor. Şu ana kadar biz tescili tespit ettiklerimizin tescilini yapıp primleri tahsil cihetine gidiyorduk. Bir kısmında maaşlarından kesiliyor, bir kısmı kendileri ödemesi gerekiyor. Fakat gerek vergi dairesi kayıtlarından geç intikal etmesi, gerekse kayıtların zamanında güncellenmemesi sebebiyle bazı emeklilerimizin sonradan geriye dönük sosyal güvenlik destek prim borçları çıktı. Bu az önce başkanlarımızın da ifade ettiği gibi emeklilerimizin ödeyeceği sınırların üzerine de borçlar çıktı. Bu maksatla da kurumumuz zaten bunun çalışmasını yapıyordu. Yapılandırma, 6111 sayılı yasadaki yapılandırmaları aynen destekleme priminde de getirildi. Şimdi bu yapılandırma, yeni yapılandırma sadece ve sadece destekleme primi için. Yani işveren primleri için yahut da başka kurum alacaklar için değil, sadece sosyal güvenlik destek prim alacaklar için getirildi. Başvuru sürelerimiz başkanımızın da ifade ettiği gibi 1 Şubat 2013 ile 31 Mayıs 2013 arasındadır. 4 aylık bir süremiz var. Lütfen tüm emeklilerimiz bize müracaat etsinler. Bizim tahminimiz Mersin genelinde 10 ile 12 bin arasında olduğunu tahmin ediyoruz. Biz mümkün olduğunca da kendilerine gerek başkanlarımız vasıtasıyla veyahut da kendi imkanlarımızla ulaşıp uyarıda bulunmaya çalışacağız. Şimdi burada belki bilmesi gereken önemli husus, kamuoyunun bilmesi gereken önemli hususlardan bir tanesi başvurunun şekli ve yeri. Biliyorsunuz biz Anamur'dan Tarsus'a kadar merkez müdürlüklerimiz var. Tüm merkez müdürlüklerimizde statüsü ne olursa olsun başvuruları alınacaktır. İşlemleri orada yapılsa da, müracaatın yapıldığı merkez müdürlüğünde yapılsa da yapılmasa da başvuruları bulundukları yerdeki veya bulundukları yere en yakın merkez müdürlüğümüze yapmaları gerekiyor. Yani Anamur'daki bir vatandaşımızın, bir emeklimizin, bir esnafımızın işini gücünü bırakıp Mersin'e gelmesine kesinlikle ve kesinlikle gerek yok. Parantez içerisinde söylemek istiyorum. Sadece bu iş için değil, hiçbir işleri için, hiçbir bizden olan talepleri için Mersin'e gelmelerine gerek yok.
Mersin merkezde ise 4B yani Bağkur emeklisi olup halen esnaf faaliyetini devam edenlerin Toroslar Sosyal Güvenlik Merkezimize müracaat etmeleri gerekiyor. 4A emeklisi yani SSK emeklilerinin de Akdeniz Sosyal Güvenlik Merkezi'ne müracaat etmeleri gerekiyor. İşlemleri o merkez müdürlüğümüz tarafından yapılacak. 4C emeklileri dediğimiz kamu emeklilerin durumları ise biraz daha farklı. Onlar Ankara'ya Kamu Emekleri, Kamu Görevlileri Emeklilik Daire Başkanlığı'na müracaat etmeleri gerekiyor. Ama talep formlarını merkez müdürlüklerimizden temin edebilirler. Burada peşin ödeme olduğu gibi taksit seçenekleri de mümkün. Peşin ödemede yasanın yürürlük tarihiyle peşin ödemenin yapılacağı tarih arasında geçen sürede herhangi bir faiz söz konusu değil. Ayrıca bunlara gecikme zammı veya gecikme zammı uygulamaktan ziyade TEFE ve üfe oranlarına göre yeniden yapılandırma yapılacak. 6, 9, 12 ve 18 taksitler halinde yapılacak. Başvuru formlarımız var. Ben sizin aracılığınızla da
Bizde var Sayın Müdürüm.
göstermek istiyorum. Başvuru formlarımızda aslında çok net bir şekilde yazıyor.
Bizde var Sayın Müdürüm.
Evet.
Biz veriyoruz, başladık.
Yine de evet, kamuoyunun bilgisi açısından
Başvuru formları bizde var.
üç
Evet, Sayın Müdürüm. Özeti bu.
çeşit başvuru formumuz var. Kamu emeklileri için ayrı, Ankara'ya gönderilecek çünkü o. Diğer 4A ve 4B emekliler için ayrı formlarımız var. Bunları doldurup en yakın sosyal güvenlik merkezine vermeleri takdirde işlemlere çok seri bir şekilde neticelenip kendilerine ödeme planları sunulacaktır. Burada taksit sütununu işaretlemeleri gerekecek. Bilinmesi gereken hususlardan bir tanesi. Taksit sütununu belirtmedikleri takdirde taksit seçeneği işaretleyen sigortalılarımız ve emeklilerimiz için en yüksek taksit 18 taksit, 18 taksit üzerinden değerlendireceğiz. Ödemeler banka vasıtasıyla ve aylıktan kesme olarak yapılmakta. Bu konuda esas itibariyle söylemek istediğimiz özü bu. Fakat bilinmesi gereken bir husus daha var. Kamu emeklilerinin emekli olduktan sonra maaşlarını kesilmesi gereken bir işte çalıştıkları halde maaşları kesilmemiş ise bunları da geriye dönük ödemeler çıkmakta. Bu ödemeler de yine bu yapılandırma kapsamında taksitlendirilmekte veyahut da peşin olarak ödenmekte. Başkanım, benim öz itibariyle söylemek istediğim bunlar.